Test 49 soru 1. Yukarıda verilen 7 tane eşit boydaki çubuğun tamamı kullanılarak 2 tane geometrik şekil elde ediliyor. Buna göre elde edilen geometrik şekiller aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi eşkenar üçgen ve kare elde edebilir miyiz? Eşkenar üçgen için bize 3 tane kenar lazım. Kare için de 4 tane, toplam 7 tane eşit kenar olması lazım. Burada kaç tane var bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. O halde bunu elde edebiliriz arkadaşlar. Dikdörtgen ve eşkenar üçgen aynı şekilde bakın kare de bir dikdörtgendir. Yani A ve B şıkkı aslında birbirinin aynısıdır. Bazen kare dikdörtgen midir diye öğrencilerimiz soruyorlar. Kare bütün kenarları birbirine eşit olan özel bir dikdörtgendir. Dolayısıyla B şıkkı da elde edilir. Peki geniş açılı üçgen ve dikdörtgen yapabilir miyiz? Arkadaşlar geniş açılı üçgende en fazla iki kenar birbirinin aynısı olabilir. Yani diyelim ki şöyle olabilir. Şu açı mesela 92'dir. Burada ne olabilir? Bu bir ikizkenar üçgen olabilir. İki tane kenara eşit olur. Yani üçüncü kenar bunlardan farklıdır. Dolayısıyla biz bu verilenlerle geniş açılı üçgen elde edemeyiz. Cevabımız C seçeneğidir. Eşkenar dörtgen elde edebilir miyiz? Evet, eşkenar dörtgende de bakın bütün kenarlar birbirine eşittir. Eşkenar üçgende de zaten kenarlar birbirine eşittir. Bunu da elde edebiliyoruz. Test 49 soru 2. Karenin köşegen uzunluğu kenar uzunluğundan büyüktür. Bir bilgi vermiş bu şekilde. Yukarıda kenar uzunlukları verilen 4 farklı karenin köşegen uzunlukları A, B, C ve D'dir. Buna göre bu karelerin köşegen uzunlukları arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu verilenler arasında en büyük kenar hangisi ise onun köşegeni de en büyük olacaktır. Mesela şurada 5 ise bunun kenarı, C 5'ten büyüktür, tamam. Ama 5,15 var burada bakın. D kesinlikle nedir o zaman? C'den daha büyük olacaktır diyebiliriz. Çünkü D 5,15'ten daha büyüktür. Dolayısıyla ne yapabiliriz burada arkadaşlar? Kenarlardan yola çıkabiliriz. Şimdi 5 tam 5 bölü 6 ne demektir? 5'i 6'ya bölerek tam kısmını yazabiliriz. Ya da bileşik kesre çevirip sonra bölebiliriz. 6 kere 5 30, 35 bölü 6 burası. 35'i 6'ya bölelim. Kaç kere var? 5 kere var. 30 çıkardık 5. Şuraya bir virgül attık. 8 kere var. 48 çıkardık 2. Bu şekilde devam eder. Yani bunun yaklaşık değeri arkadaşlar 5,8.
21'i de 5, 4'e bölelim. 5 kere var. 20 çıkardık 1. Bir virgül buraya attık. Bir 0 buraya attık. 2 kere 4 8. 2 artık buraya 0 atabiliyoruz. 5 ile çarptık 20 oldu. 0 oldu. Bu durumda bunun da değeri kaçtır arkadaşlar? 5,25'tir. O halde verdiklerimiz içerisinde en büyük kenara sahip olan A'dır. Dolayısıyla A köşegeni de en büyük olacaktır. Daha sonra hangisi geliyor bakın? B geliyor, sonra D geliyor ve sonra da C geliyor. Bu durumda cevabımız arkadaşlar A, B, D, C yani D seçeneğidir. Test 49 soru 3. Yukarıda kareli zeminde AB doğru parçası verilmiştir. A ve B noktaları K, L, M, N, D, E, F ve G noktalarından herhangi ikisi birleştirilerek bir kare elde edilmek isteniyor. Buna göre bu iki nokta aşağıdakilerden hangileri olabilir demiş. Şimdi L ve D olursa eğer, L dediğimiz şurası bakın. Şimdi L ile D arasındaki mesafe bakın. Şuradaki 2'ye 3'lük dikdörtgenin köşegenidir. Oysa buradaki bakın 2'ye 4'lük bir dikdörtgenin köşegenidir. O halde A şıkkı olamaz. B şıkkına bakalım. L ve G diyor. L ve G olursa bakın. L ve G, şurayı bir sileyim ben. Şunu şöyle alalım. L ve G olursa bu durumda arkadaşlar nasıl olacak? Şurası olacak demektir. Bakın 2'ye 4'lük bir dikdörtgenin köşegeni. Burası da 2'ye 4'lük bir dikdörtgenin köşegeni. Şuraları birleştirelim bakalım. Bunlar da aynı şekilde oluyor mu? Bakın burada da gene 2'ye 4'lük bir dikdörtgenin köşegeni var. Aynı şekilde de burada gene 2'ye 4'lük bir dikdörtgenin köşegeni var. Bunların hepsi birbirine eşit oluyor. Bu durumda bunlar bir kare olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test 49 soru 4. Yukarıda kareli zeminde çizilen ABCD karesi kesik çizgili yerlerden kesilerek birbirine eş 4 kare elde ediliyor. Bu karelerden köşesi A olan kare 2 birim sola, köşesi B olan kare 3 birim aşağı ve 3 birim sola, köşesi C olan kare 3 birim aşağı ve 3 birim sağa, köşesi D olan kare 4 birim sağa öteleniyor. Son durumda ABCD noktaları birleştirilerek oluşturulan geometrik şekil aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar şu kesikli çizgilerden ne yapılmış? 4 parça ayrılmış. Burası tamam. Daha sonra 4 tane farklı kare elde ettik. Bunları ne yapacakmışız arkadaşlar? A noktası köşesi A olan kareye 2 birim sola taşıyacakmışız. Yani şunu 2 birim sola taşırsak o zaman bu kare nereye gelecektir? Şuraya gelecektir. Şöyle bir kare elde ettik.
A köşesi de şurada artık. Daha sonra B köşesi 3 birim aşağı 3 birim sola bakın. 3 birim aşağı aldım. 1, 2, 3. Sonra 3 birim sola. 1, 2, 3. Şurası. O zaman B de şöyle olacak demektir. B köşesi de şurada. Daha sonra C köşesi 3 birim aşağı 3 birim sağ. 1, 2, 3 aşağı aldım. 3 de sağ alacağım. Şuraya gelir C köşesi o zaman. C köşesi de şöyle oldu. Şurada artık. Daha sonra ne demiş arkadaşlar? Köşesi D olan kare 4 birim sağa. 1, 2, 3, 4. O zaman şu da şöyle olacak demektir. Şöyle bir kare elde ettik. Burası da D köşesi oldu. Daha sonra bu köşeleri birleştiriyormuş arkadaşlar. Farklı bir renk yapalım. Yani A'la A'yı D ile birleştirdik. Sonra B'yi ne yaptık? C ile birleştirdik. A'yı B ile birleştirdik. D'yi C ile birleştirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir paralel kenar oluşur. Cevabımız C seçeneğidir. Test 49 soru 5. Aşağıda kareli zeminde bazı geometrik şekiller verilmiştir. A ve C noktaları sırasıyla B ve D noktalarıyla birleştirilerek AB doğru parçası ve CD doğru parçası çiziliyor. Bu durumda oluşacak üçgenlerden kaç tanesi ikizkenar dik üçgendir demiş. Şimdi arkadaşlar ne yapacakmışız? A'yı B ile birleştirecekmişiz. Şöyle A noktasından aldık bir çizgiyi, gittik B'ye kadar. Daha sonra C'yi aldık. Şu noktalardan geçirerek nereye getirdik? D'ye kadar getirdik. Şimdi bunlardan kaç tanesi ikizkenardır diyor. Şimdi burada bakın şunun 2, 4, 6 birim. Şurası 4 birim. Bu olmaz. 2, 4, 2, 4. O zaman bu olur. Şurası 2'ye 4 olmaz. 3'e 3 bakın bu ikizkenar olur. 2'ye 4 ikizkenar olmaz. 2'ye 2 olur. 1'e 1 olur. 2'ye 4 olmaz. 2, 4, 2, 4. Bakın kenarlar. O zaman bu da olur. O halde kaç tane oldu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Cevabımız C seçeneğidir. Test 49 soru 6. Yukarıda geometrik cisimlerle oynanan bir oyuncak verilmiştir. Bu oyuncakta çocuklar geometrik cisimleri kutunun üzerinde bulunan 8 tane delikten içeri atmaya çalışıyorlar. Buna göre kutunun üzerindeki bu deliklerden kaç tanesi çokgen şeklindedir? Arkadaşlar çokgen olması için kapalı ve düz şekiller, düz çizgilerden oluşması gerekir. Bu nedenle şu hilale benzeyen ay şeklinde olan sağlamaz. Yıldız sağlar, şu beşgen sağlar, buradaki daire sağlamaz, şuradaki paralel kenar ya da eşkenar dörtgene benzeyen şekil olur. Şu kare olur, şu üçgen olur ama şuradaki kalp de olmaz. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 tanesi olur. Cevabımız C seçeneğidir.